Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu e, kağıt ipten yapılmış çantaya fermuar, fermuar ve astar dikeceğim Allah izin verirse. Bu çantayı benim kızım ördü arkadaşlar. Gülcan Volkan Duran ve ben inşallah kanalı var kendisinin, bu tarz işler yapıyor. Evet. Şimdi bunu, bunu hazır etti, bana verdi. Ben bunu e, fermuar ve astarını dikeceğim. Fermuarımız bu arkadaşlar. Şöyle bir e, on beş santimlik, yirmi santimlik bir fermuar. Tam e, açıklık kısmından bakın gelecek şekilde bir fermuar. Bir kumaşım var. Kullanmadığım bir kumaş. Ve bunu birlikte inşallah dikeceğiz. Evet, başlayalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Kumaşımı aldım arkadaşlar. Şu şekilde ikiye katlıyorum. Şu şekilde ikiye katlıyorum. Biraz daha yukarı kaldırayım. Kumaşımın eninden arkadaşlar şu şekilde ikiye katladım. Ve çantamı üzerine koyuyorum şu şekilde. Şunları çıkarsam ne olur acaba, çıkar mı? Dikinceye kadar diktikten sonra taksam diye düşünüyorum. Evet, çıkıyormuş arkadaşlar. Evet, bir parmak şöyle bir santim kadar dikiş payı bırakacağım. Diğer kısımlarını yuvarlak şekilde kalıp olarak kullanacağım çantamızı ve keseceğim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Yuvarlayarak kesiyorum. Şu dikiş payı arkadaşlar, bu bir santim dikiş payı. Evet.
Tekrar bunu ikiye katlayarak şu kısımlarını düzlüyorum. Tam kesemediğim kısımlarını. Evet. Şu şekilde tam bir yuvarlak elde ettim arkadaşlar. Şimdi bunun şu kısmını, şu duvar kısmını arkadaşlar, bunun ölçüsünü alacağım. Bunun içinde <clears throat> tam çevresini dolanacak şekilde ölçeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şuradan hemen şu şekilde birer santim sağından ve solundan şu şekilde bakın dikiş payı kalacak şekilde ben buradan hemen bir tane çıt atıyorum. Şu şekilde. Ve yine ikiye katlıyorum. Bakın işaret ettiğim yerden katlıyorum şu şekilde. Evet. Ve buradan kesip çıkartıyorum. Evet, bant kısmımı da çıkarttım arkadaşlar. Şimdi bana fermuar kısmı lazım. Şu fermuarı geçireceğim kısım. Evet. Şu kadar da fermuar kısmı tam almayacağım. Onu da şu şekilde ikiye katlayarak şu öbür tarafından alayım. Renk istemiyorum.
Evet, burayı da kesip çıkartıyorum. Evet, malzemelerimi tamamladım. Şu iki duvar kısmı, şu e, en kısmımız, şu en kısmı, şu ise, şu küçük parça ise fermuarımı geçireceğim. Şu fermuar arkadaşlar. Bu fermuarımızı şu şekilde ikiye tekrar kesiyorum. Bakın şu şekilde. Kumaşımızın orta noktasını buluyorum arkadaşlar. Bakın. Orta noktası burası. Fermuarımın da orta noktasını buluyorum. Bunu buna tam şu şekilde dikeceğim arkadaşlar. Evet. Yalnız bunu dikerken dikkat etmeniz gereken bir husus var. Tam şurası orta noktası. Bakın arkadaşlar. Kumaşımın orta noktası. Ve kumaşımın düz yüzü bu yüzü. Fermuarımız da düz yüzü şu e, tırtıklı olan kısım. Bunu iyi yüzünü iyi yüzüne getireceğim arkadaşlar. Şu şekilde koyacağım ve dikeceğim. Bismillah. Ben elde dikiyorum arkadaşlar. Bunu makinede dikebilirsiniz. Ee, niye elde dikiyorum? Benim de makinem var. Herkesin makinesi olmayabilir.
Onun için elde gösterdim ki makinesi olmayanlar dikebilsin diye arkadaşlar. Evet. Bakın bu şekilde küçük küçük minik minik tel şeklinde veya iğne arkası dediğimiz makine dikişi yapabilirsiniz. Bu şekilde ben dikeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben diğer kısmını da diktim. Bakın şöyle bir tırnak ütüsü yapıyorum ve tekrar şuradan bakın iç kısmı bir tane daha dikiş gidiyorum buraya. Her iki tarafını da aynı şekilde dikeceğim arkadaşlar. Şu şekilde dikiyorum. Adım adım gösteriyorum ki arkadaşlar kaçırmayın diye. Aslında çok basit, on dakikalık bir iş makinayla. Siz benim bu elde yaptığımız makinayla rahatlıkla yapabilirsiniz. Biraz rahatsızım, kusura bakmayın. Evet. Çantanın yapımını arkadaşlar Gülcan Volkan Duran kanalında var çantanın yapımı. Detaylı bir şekilde anlatmış kızım. İnşallah oradan örmek isteyen arkadaşlar olursa oradan takip edip örebilirler. Bu şekilde diğer tarafını da dikeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın ben iki tarafını da diktim. Şu şekilde. Şurası dış kısmına gelecek. Şurası da iç kısmımız. Benim için şu iç kısmının temiz olması önemli. Bu yüzden ben şu şekilde diğer kenar parçamı bakın üzerine getirip şuradan dikeceğim arkadaşlar. Şu kısımdan Evet arkadaşlar, bu şekilde dikiyorum. Şu fazlalık kısımlarımı kesiyorum. Evet. Şu şekilde arkadaşlar, bakın. Tırnak ütüsü yapıyorum. Şu kısmımız içe gelecek. Şurası ise düz kısmı olacak. Şu şekilde. Şu şekilde arkadaşlar. Ve ben şimdi hemen şunu ortalayarak şu orta kısmından iyi yüzü arkadaşlar tam şuraya gelecek. Bunu da ortalıyorum. Ve şu şekilde bir santimden dikmeye başlıyorum. Bakın şu kadar bir dikiş payı bırakmıştım. Bu şekilde tamamen dolanacağım. Benim için şurası önemli arkadaşlar. Şu iç kısmının düz olması önemli. Evet, bu şekilde tamamen etrafını dolanacağım.
Evet arkadaşlar, bakın ben e, tamamen diktim. Şu şekilde. Renkli iplikle diktim ki arkadaşlar iyice nerelerini nasıl dikmişim iyice görün, anlayın diye. Şu şekilde. Şimdi şu diğer parçamızı da aynı bu şekilde buraya dikip monte edeceğim arkadaşlar. Ondan sonra yerleştireceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, ben her iki tarafını da diktim. Şimdi yerleştireceğim. Çevirme falan yapmıyorum arkadaşlar. Bakın olduğu gibi içine yerleştiriyorum. Dikkat edeceğim husus şu kısımlar arkadaşlar, bakın. Şuraya geldiğim zaman şu şekilde buraya yerleştireceğim. Burayı dikeceğim. Ve şu şekilde bakın. Şu şekilde fermuar gelecek şekilde burayı içten dikiyorum arkadaşlar. Kumaşımız dışarıdan gözükmüyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben bu şekilde fermuarı oturtturdum. Şimdi bir şu kısım kaldı. Bunu da iyice oturtturayım arkadaşlar. Burayı iyice sıkılayalım ki, çünkü fermuar sürekli açılıp kapanacağı için herhangi bir sıkıntı yaşamayalım diye. Evet arkadaşlar, bakın içi tertemiz oldu. Ve şimdi ben ara ara içlerinden astarımız kalkmasın diye tutturacağım şöyle aralarından, şu kısımlardan, bazı yerlerinden geçeceğim, tutturacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çantamı tamamladım bakın. Şu şekilde.
Evet. Çantamın, çantanın yapımı arkadaşlar Gülcem Volkan Duran kanalında var. Örmek isterseniz oradan bulup örebilirsiniz. Evet arkadaşlar, örecek olan, yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.